Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber LoRa modüllerini kullanarak toprak nemini ölçme projesi yapacağız. Dilerseniz programımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, yazımıza yine her zamanki gibi fixaj nokta com üzerinden son yazılarımız üzerine ulaşabilirsiniz. Bu yazıları web sitesine yazmamın sebebi işte dilediğiniz zaman kodlara erişmeniz gerekebilir. O zaman kullanabilirsiniz. Şimdi yaz aylarına giriyoruz. Biliyorsunuz yaz aylarına girince tarım ülkemizde önem arz etmekte. Tarımda da yüksek verimi yakalayabilmemiz için düzenli bir sulamanın yapılması lazım. Tarlanın topraklarının tamamen eşit bir şekilde sulanması gerekiyor. Şimdi e, baktığımızda bölgemizde çok geniş tarlası olan, e, mal varlığı iyi olan e, çevremizde insanlar da olabilir. Ancak sulamayı düzgün yapıp yapmadıkları noktasında hep tereddüt içindedirler. Diyelim ki bir adamın elli dönüm yüz dönüm tarlası var. Bir sulama yapması gerekti. Pamuk dönemi şu an. Yaz aylarında pamuk sulaması oldukça fazla olur. E bu pamuğu düzgün sulayıp sulamadığını bilemeyebilir. Çünkü suladığı sırada tarlanın içine gitmek zor olur. Bataklık gibi olur tarlanın içerisi. Ama e, eğer bir bölgede de bir kırılma olmuşsa ya da bir su o noktaya gitmiyorsa orada pamukları yeterince sulanmadığı için kuruyabilir. E bu da çok ciddi bir üretim kaybı, mal kaybına sebebiyet verebilir. Yani mesela basit bir şey söyleyeyim. Dönüm başı altı yüz ile dört yüz kilo arası bir e, pamuk çıkar. E, kilosu da dört T L'den satılsa dönüm başı ne kadar oluyor? altı yüz çarpı dört, iki buçuk üç milyarlık bir para kaybı oluşturmakta. Yani insanlar bu para kaybını e, önlemek için böyle bir sistem kurabilir. Sizler böyle bir fikir önlerine sunduğunuzda sizden satın alabilir. Oldukça basit. Bir iki sensörden işi çevirebilirsiniz. Tarlanın da muhtelif yerlerine taktığınızda bir güneş paneliyle veya da harici bir pille besleme yaptığınızda zaten o noktaya sulama sırasında gitmenize gerek yok. Otomatik size o noktadan size verileri getirecektir. Bu tarımda işinize yarayabilir. Çevrenizde de eğer satabileceğiniz kişiler varsa bunu yaz döneminde okul mezuniyeti olduğunuzsa, bir boşluğunuz varsa bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz yazımıza geçelim. İki tane LoRa modülü kullandım. yirmi D C kullandım. Tarlada da bildiğiniz üzere mesafe düz olduğu için e, arada duvarlar vesaire olmayacağı için işiniz kolay. İki tane hazır e, P C B kullandım.
Bu sefer hatta P C B'lerin soketlerini de lehimleyip size gönderiyorum. Siz burada direkt Arduino ve LoRa modüllerinizi takıp çalıştırabilirsiniz. Dirençleri de lehimleyip gönderiyorum. Direkt tak çıkar çalıştırabilirsiniz. Burada bir adet toprak nem sensörü aldım. Bunu şu internet sitesinde buldum. yedi lira gibi bir fiyatı var. Ee, bir de iki tane de anten kullandım. Tabi LoRa modüllerinin parametre ayarlarını girebilmeniz için U S B stick gerekli. Onu da temin etmeniz lazım. Şuraya satın alma linklerini de koyuyorum. Oradan da direkt alabilirsiniz. Şimdi hazır P C B kullandığım için direkt devre şemasına ihtiyaç duymadım çizmesine tekrar. Çünkü P C B kullanıyorum. Sizlerin de P C B kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ya kendi P C B'nizi tasarlayın ya da dışarıdan bir P C B alın. Ben de N on bir sayfamda kendi Arduino Nano ve LoRa modülleri için hazır bir P C B yapmışım. Çünkü çok yüksek frekanslarda çalıştığımızda bu beyaz boardlarda sıkıntı olabiliyor. Temassızlık sorunlarından vesaireden dolayı çalışmayabiliyor. Yani sitemizde soru cevap kısmında soru soranların yüzde doksan dokuzun cevabı temassızlık oldu maalesef. O yüzden ona dikkat edin. Şimdi gelelim kod yapımıza. Şimdi iki tane noktamız var. Bir slave yani nem ölçer noktalarımız. Bir de merkezde görüntüleyebileceğimiz bir nokta. Şu toprak nemi ölçme kısmında e, şunu da anlatayım bir dakika. Burayı biz es geçmeyelim. Sensörün iki tane çıkışı var. Bir analog çıkış, bir de e, dijital çıkışı var. Besleme ve toprak dışında. Analog çıkış size mevcut toprak değerindeki nemi tersten veriyor. Yani nem arttıkça değerler düşüyor. E, sıfır ile bin yirmi üç arasında bir değer getiriyor. E, nem arttıkça bu değer düşüyor. Nem azaldıkça bu değer yükseliyor. Hiçbir şey yoksa bin yirmi üç değerini görürsünüz analog çıkışta. Bir de D C çıkış var. D C çıkış dikkat ederseniz ya bir ya da sıfır oluyor. Şu mavi üstteki potansiyometre ile çıkış alabiliyorsunuz. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Siz e, toprak nem değerini beş yüz olarak görmek istediğinizde e, analog ölçüm yapıyor. Eğer beş yüzün altına düştüğünde e, şu potansiyometrede onu ayarlayabiliyorsunuz kaça getirmek isterseniz. D C'den çıkış veriyor. Yani mesela oradan bir röleye çıkış verdiniz. Oradan da bir pompayı çalıştırmak isterseniz direkt oradan da çalıştırabilirsiniz. Bu da işinizi kolaylaştırabilir. Ee, bunu biz şimdi kullandığımız sistemde e, nem değerini ölçüp bir merkezde görüntüleme yaptığımız için ben D C çıkışı kullanmıyorum. Bu şekilde kullandığım çıkışlarımı sadece ölçüm alacağım. Gelelim kod yapımıza. Bu her zamanki kullandığım kod yapısının bir benzeri. Biraz sadece yerleri değiştirdim. Ee, işte şimdi burada gelen data için bir veri okuyor. Burada sadece oku-, okuma yok. Sadece bir taraf gönderiyor, bir taraf da sadece alıyor. Yani bu göndereceğimiz sinyal yapısı. Şimdi ben şöyle düşündüm. Büyük bir tarlası olsun adamın. Pamuk ektiğini düşün. Bir yerde fıstığı olsun veyahut da Kayısısı olabilir. Siz mesela pamuk tarlasındaki ölçüm aldığınız yerlere mesela pamuk tarlası diye isimlendirebilirsiniz sensörlerin olduğu yere. İşte pamuk tarlası yol kenarı, pamuk tarlası e, kuzey yönü falan, bu şekilde tanımlamalar yaparsanız bulunduğu noktayı tespit etmeniz kolay olur. Burada da gelen değeri int değerinde okuyup karşı tarafa yolluyor. Yine bizim adresimiz e, altmış üçe yirmi üç. Bunları da diğer geçmiş videolarımızdaki e, parametre ayarları videomuzdakinin aynısı. Hiçbir değişiklik yapmadım. Merak eden arkadaşlar bir önceki yazımıza bakabilirler. Burası da merkez noktamız. Merkez noktamız da gelen verinin hangi noktadan geldiğini ve toprak neminin kaç olduğunu gösteriyor. Oldukça basit bir uygulama. Yani analog dijital okumanın birebir aynısı. Zaten analog read yaparaktan bu toprak neminin e, analog çıkışındaki değeri okuyup bu değeri de sonra sensörde data nem kısmına yazıp bize gönderiyor. Bu kadar basit bir uygulama. Şimdi ben de bu uygulamayı canlı olarak da yapmak istedim. Ancak toprak nem sensörü hemen anında tepki vermediği için biraz bekleyeceğiz. Dilerseniz şimdi şeye geçelim. Uygulama sayfamıza geçelim. Pardon, yanlış yere açtım. Şimdi e, kodumuz çalışmış. Bu merkez toprak nem kodu. E, bir saniye. Ben de bilgisayardan açayım. Evet. Şimdi burada toprak nem kodumuz. LoRa'nın bağlantı şemalarını ben burada e, sadece okuma yapıyoruz. Okuma yaptığımız sırada gelen değerler de e, iki yüz on beş gibi bir değerler gelmeye başlamış. Bu toprağın yeterince sulama yapıldığını gösteriyor. Ben bir deneme yaptım. Biraz içine su döktüğüm için toprak biraz yaş kaldı. Yani bu aslında bayağı nemli bir toprak. Yine de biraz sulama yapayım. Bakalım belki değer değişebilecek. Şimdi e, sulama yaptığım diğer odada eşime söyleyeyim. Eşim e, bir sulama yapsın orada, bir bakalım e, değerde bir değişim olacak mı? Ben bir mikrofonu çıkartayım iki saniyeliğine. Ayşegül. Şimdi sulama değerlerini buradan görelim bakalım. Evet, su dökmeye başladık. Gördüğünüz üzere suda bir düşüş başladı. Mikrofonumu yine takayım da ne olur ne olmaz.
Ne kadar döktün? Full döktün mü? Ee, biraz düşüş oldu, sonra bir daha düzeldi. Şimdi bir de grafik olarak göstermek istiyorum. Bir bardak daha verebilir misin? Şimdi belki arkadaşlar e, ihtiyacı olur. Şeyi de gösterelim. Bir dakika bekle. Bir saniye şeyi e, grafik olarak göstermek istiyorum da. Buralar biraz karıştı. Pardon. Tamam. Şimdi dökebilirsin. Şimdi bu da seri çizim olarak gösteriyorum. Burada da grafik olarak görelim dedim. Evet, gördüğünüz gibi grafikte de bir değerlerde bir düşüş, yükseliş oluyor. Tabii suyu direkt sensörün üzerine döktüğü için biraz garip sonuçlar oluşmaya başladı. Evet, tamam, sensörün üzerine mi döktün, toprağa mı döktün?
Sensörün etrafındaki.
Ha, tamam, zaten belli oluyor. Direkt sensörün üzerine döktüğüm belli oldu. Biraz değerler e, yamuk gösterdi. Biraz sonra değerler oturabilir. Tabii siz daha hassas ölçümler yaparaktan daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. E, bu grafik çizimi de yine Arduino üzerinden yapıyorum. Arduino'da e, seri çizim olarak gösterilen yer var. E, onu da tekrar açayım. Bu merkez nedense böyle bir arayüzü bozuldu. Seri çizici diye var. Araçlar seri çizici. O kısımdan sizler de e, grafiğinizi gösterebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah faydalı olmuştur. Bir videolarımızda bazı noktalarda donmalar oluyordu. Ee, bunun için şimdi video editleme programlarını öğreniyorum. Belki bu hafta, önümüzdeki hafta video olmaz, olmayabilir. Sebebi bu editleme programlarını öğrenmek. Bu videolardaki donma sorunlarını çözebilmem için. Yine fırsatım olursa yayınlayabilirim. Bu son editsiz videom olacak. Bundan sonraki videolarımız daha profesyonel olma ihtimali yüksek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. N on bir'den bizi desteklediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Olumlu puan vermeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.